Merhaba değerli arkadaşım. Bu dersimizde padlet.com adlı internet sitesini seninle birlikte inceleyeceğiz. Padlet'i hemen hemen her sınıfta bulunan duyuru panolarının dijital versiyonu olarak tarif edebiliriz. Bir dijital pano uygulaması olan Padlet ile oluşturduğunuz panoya ait adresi dilediğiniz kişiler ile paylaşarak panoyu etkileşimli bir şekilde kullanma şansına sahip olabiliyorsunuz. Ayrıca oluşturulan panoya kullanıcılar herhangi bir üyelik, şifre veya parola ihtiyacı olmaksızın sadece verdiğiniz web sitesi adresine erişerek metin yazmanın yanı sıra fotoğraf, doküman ve bir bağlantı yani bir web içeriği ekleyebiliyorlar. Dolayısıyla panoya eklenen içerikleri zenginleştirebilme imkanına da sahip olabiliyoruz. Dijital pano uygulaması olarak yakın zamanda Google'ın çıkardığı Spaces adlı aracı da alternatif olarak vermek mümkün. Google Spaces adlı uygulamayı da incelemeni ayrıca tavsiye ederim. Değerli hocam, özellikle sınıf ortamında gerçekleştirilen tartışmalarda bazı öğrencilerimizin görüş bildirmekten çekindiği, bildiği halde görüşünü iletmek istemediğine şahit olmuşuzdur. Veya belirli bir problem hakkında beyin fırtınası tekniğini kullandığımızda öğrencilerimizin görüşlerinin bir önceki söylenenlerden etkilendiğini veya kalabalık sınıflarda beyin fırtınasının tekniğini uygulamak zaman açısından da çeşitli handikaplara neden olduğuna şahit olmuşuzdur. Padlet tam da burada senin yardımına koşacak bir araç olarak karşımıza çıkıyor. Padlet ile oluşturacağım pano sayesinde öğrencilerinin kullanmaktan çok da zevk aldığı akıllı telefonları, tabletleri veya bilgisayarları ile sadece bir web adresi yani URL yazarak sisteme girebilecek ve görüşlerini kolaylıkla kısa zaman içerisinde oluşturmuş olduğum panoya yazabileceklerdir. Bu sayede hem etkileşimi arttırmış hem de derse ve öğrenme etkinliğine olan ilgiyi üst düzeye çıkarmayı başarmış olacaksın. Bir diğer kullanım şekli olarak da dersimiz ile ilgili duyuruları veya gerçekleştireceğimiz öğrenme etkinliklerine ait yönergeleri, proje, performans ödevlerinin açıklamalarını yani öğrencilerimizin bazen bizi soru yağmuruna tuttukları ve her defasında aynı cevabı vermekten sıkıldığımız her türlü açıklamayı bu dijital pano aracılığı ile öğrencilerimize ulaştırabilme şansına sahip olmuş oluyoruz. Ayrıca öğrencilerimizin veya meslektaşlarımızın belirli konulardaki görüşlerini almak için veya işbirlikli bir süreç içerisinde kişilerin birbirleriyle haberleşebilecekleri, birbirlerine notlar bırakabilecekleri bir platform olarak da kullanabilmek mümkündür. Elbette ki bu örnekleri çoğaltmak da mümkün. Hadi şimdi seninle birlikte Padlet aracını yakından tanıyalım. Evet değerli arkadaşım, www.padlet.com adlı internet sitesine giriş yaptık. Birçok Web 2.0 aracının Olduğu gibi padlet.com'un İngilizce olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla daha kolaylıkla arayüzü tanıyabilme, kullanabilme şansına sahip olacağız Padlet'i kullanırken. Padlet'te bir elektronik pano oluşturmadan önce muhakkak yapmamız gereken ilk iş kayıt olmak, belli bir hesap açmak. Bunun için kaydol butonuna tıklayarak kayıt için giriş yapmaya çalışıyoruz. Yine birçok Web 2.0 aracında olduğu gibi bir Google hesabı veya bir Facebook hesabı ile de giriş yapabilmek mümkün. Eğer işte Padlet'e ayrı bir kullanıcı adı ve şifresi hatırında tutmak istemiyorsan Gmail veya Facebook hesaplarını kullanarak da giriş yapabilirsin. Veya buraya bir e-posta adresi yazıp bir de şifre yazarak giriş yapmak, kaydol butonuna tıklayarak hesap oluşturmak da mümkün. Şimdi seninle birlikte padlet.com'a giriş yaparak arayüzünü ve Padlet'teki araçları daha yakından tanıyalım. Evet sevgili arkadaşım, padlet.com'a kullanıcı adı ve şifremizle girişimizi gerçekleştirdik ve bizi bu şekilde bir sayfa karşıladı. Bakın hemen en üst kısımda ana sayfa, profil ve premium yazısı bulunuyor. Yıllık 29 dolar karşılığında bir üyelik gerçekleştirdiğiniz takdirde Padlet'in tüm özelliklerine erişmiş oluyorsunuz. Ancak hani şunu Padlet'i sık kullanan birisi olarak şunu söyleyebilirim ki ücretsiz versiyonda çok kolaylıkla ve fazlasıyla sizin ihtiyaçlarınızı karşılayacaktır. Çok üst düzey bir amaç için kullanmayacaksanız, çok fazla işlevsellik beklentiniz yok ise Padlet'te ücretsiz versiyonu fazlasıyla sizin işinize yarayacaktır diye düşünüyorum. Şimdi değerli hocam, hemen alt tarafında özet kısmında Padlet'teki etkinliklerimizi bize gösteriyor. Kaç tane Padlet'imiz var, neler yapılmış, ne zaman oluşturulmuş gibi bilgiler yer alıyor. Aynı zamanda Padlet'lerinize Padletler başlığı altından erişebiliyorsunuz. Şimdiye kadar oluşturduğunuz Padlet'ler. Aktivite kısmında hazırladığınız ve ortak çalışmaya davet ettiğiniz Padlet'leri burada görebiliyorsunuz. Ekler kısmında bazı bileşenler var. Bunları da ücretli versiyonlarda bir takım eklentiler ekleme şansına sahipsiniz. Ortak çalışanlarınızın listesini buradan görebiliyorsunuz ve ayarlar kısmında ise profil hesabınızla ilgili düzenlemeleri, ayarlamaları gerçekleştirebiliyorsunuz. Bakın hemen en altta öğretmen misiniz diye bir kutucuk var. Buraya tik koyarak güncelle diyorum ve öğretmen olduğumu belirliyorum. Bir de avatar resminizi buradan güncelleyebilme şansına sahipsiniz. Ben de buradan sanal muallim profiliyle avatarımı güncelledim.
Şimdi bir Padlet yani dijital pano nasıl oluşturabiliriz? Hemen buna bakalım. Bunun için iki tane yolumuz var. Bir tanesi sağ üst köşedeki Padlet oluştur butonuna tıklayarak veya özet sayfasında yer alan Padlet oluştur butonuna tıklayarak Padlet oluşturabiliriz. Hemen ben de Padlet oluştur butonuna tıklıyorum ve dijital panomun ayarlarını yapacağım bir sayfa karşıma çıktı. Hemen bakın arka plan, bu bizim bahsettiğimiz dijital panomuz. Öğrencilerimiz bu panoyu görecekler. Bu arka planı görecekler. Hemen dijital panomun açıklaması, ismi ve yapacağım biraz sonra gerçekleştireceğimiz açıklamada burada gözükecek. Başlık. Evet, başlık olarak değerli hocam yenilikçi öğretme ve öğrenme araçları hakkında görüşleriniz. Görüşleriniz nelerdir şeklinde bir görüş alacağım. Bir pano oluşturuyorum. Açıklamada lütfen kullandığınız Web 2.0 araçları hakkında ki görüşlerinizi panoya yazınız. Evet, bakın ben hemen sağ tarafta değişikliği yapar yapmaz panomda da gerekli güncellemeler gerçekleşiyor. Hemen aşağıya doğru pencereyi kaydırdığımız zaman düzen kısmında yapılan açıklamaların, eklemelerin, panoya yapılan öğrencilerimizin katkılarının diziliminin nasıl olacağını burada seçebiliyoruz. Serbest şekil olabilir, karelaj olabilir veya akış olabilir. Karelaj veya serbest şekil dilediğiniz bir tanesini buradan seçebilirsiniz. Yine aynı şekilde duvar kağıdı yani arka planda kullanmış olduğumuz fonu da değiştirebiliyoruz değerli hocam. Buradan daha fazlasına tıklayarak Padlet'in hesabında bulunan Diğer arka plan görsellerini buradan seçebilirsiniz. Bir mantar pano oluşturalım. Böyle mantar dekoru seçmiş olduk. İşte bir yapılacaklar listesi gibi bir liste oluşturmak istiyorsanız böyle bir pano resmi arka planı seçebilirsiniz. Veya işte farklı yüzeyler, dokular da burada yer alıyor. Burada biz mantar panoyu tercih ettik ve buradan hemen geri tuşuna tıklayarak ayarlar bölümündeki diğer ayarlarıma devam ediyorum. Yine bir simge seçeneğimiz var. Avatar seçeneğimiz var. Bakın burada hemen sanal muallimin yanındaki simgeyi görüyorsunuz. Buradan simgeyi değiştirerek panonuza bir simge de verebilirsiniz. Daha fazlasına tıklayarak da farklı seçeneklere erişmek mümkün. Buradan dilediğiniz, hoşunuza giden bir avatarı veya konunuza, kapsamınıza uygun bir avatarı, simgeyi tercih etmeniz mümkün. Evet. Hemen geriye tıkladım tekrar. Diğer ayarları yapıyorum. Atıf kısmında her gönderim üzerinde yazarın adını görüntüle seçeneği aktif ederseniz herkesin ismi burada gözükecektir. Yorumlarda görüntüleyicilerin yorumlarda yorum yapmasına izin ver seçeneğinde tıkladığınız zaman panoya başkaları tarafından eklenen içerikler üzerine diğer kullanıcıların düzenleme yapabilmesine de yetki vermiş oluyoruz. Ayrıca padletlerinizin sayısı giderek zaman içerisinde artabileceğinden ve bu padletleri daha sonra daha kolay erişebilmek adına etiketler oluşturabilirsiniz. Bu etiketlerinizi, taglerinizi burada yazabilirsiniz. Elektronik duvarımız için, dijital panomuz için en önemli kısım değerli arkadaşlar adres kısmı. Burada öğrencilerimize vereceğimiz adresi burada belirliyoruz aslına bakarsanız. Ben burada tabii Türkçe karakter kullanmadan burada yazmamız gerekiyor. Yani Türkçedeki Ö, I, Ş, yumuşak G gibi, işte küçük I, büyük I gibi karakterleri kullanmadan yazmamız gerekiyor. Ben de burada yenilikçi öğretmen şeklinde adresimi belirlemiş oldum. Değerli hocam, dijital panomuzu oluşturduğumuz zaman ve birazdan ayarlarını yapıp yayınladığımızda öğrencilerimize vereceğimiz adresimiz şu şekilde oluyor. padlet.com/ kullanıcı adınız, yani bizim kullanıcı adımız sanal muallim slash burada biraz önce vermiş olduğumuz ismi öğrencilerimize veriyoruz. Yani şu anda bizim panomuzun adresi padlet.com/sanalmuallim/yenilikciogretmen şeklinde oluşmuş oldu. Öğrencilerimiz bu web adresine eriştiklerinde, girdiklerinde dijital panoya ulaşabilecekler ve eğer akıllı telefonlarından veya tabletlerinden giriş yapıyorlarsa ekrana iki kere dokunarak veya artı simgesine tıklayarak duvara yazı yazabilirler. Eğer bir masaüstü bilgisayardan erişim sağlıyorlarsa farenin sol tuşuyla çift tıklamaları yeterli olacaktır görüşlerini sayfaya ekleyebilmek için. Evet, hemen sonrakine tıklıyorum. Ve burada gizlilik ayarları var. Özel, şifre korumalı, gizli ve herkese açık. Buradan herkese açık seçeneğini veya gizli seçeneğini seçebilirsiniz. Panonuzun güvenlik düzeyini buradan ayarlayabilirsiniz. İkinci en önemli konu ise erişime sahip olanlar. Yani bu siteye erişmiş olanlar neler yapabilir yetkisini buradan ayarlıyoruz. Sadece okuyabilirler. Sadece hem okuyabilir hem yazabilirler. Sayfayı yönetebilirler ve diğer yönetebilir plus özellikleri var. Bunu da şu anda bizde gizli olarak gözüküyor. Burada eğer öğrencilerinizin görüşlerini bildirecekleri bir pano oluşturacaksak ve sadece bizim tarafımızdan yönetilmesini istiyorsak yazabilir seçeneğini işaretlemiş olmamız gerekiyor. Eğer yönetici olarak da ekleyeceğimiz kişiler varsa buradan e-posta adreslerini yazıp göndermek mümkün değerli arkadaşlar. Ve sonrakine tıkladığımız zaman artık Padlet panomuz, elektronik panomuz yayına başlamış oldu. Sizler de eğer bu uygulamadan sonra Padlet'i kullanmaya başlarsanız oldukça öğretim süreçlerinde öğrencilerinize gerek duyurularında veya bir takım yönergeleri aktarmada oldukça fazla işinize yarayacağını düşünüyorum. Yeni bir Padlet oluşturduğunuz zaman bunu Facebook hesabınızdan veya Twitter hesabınızdan veya e-posta yoluyla öğrencilerinize ulaştırabilme şansına sahipsiniz. Ve bu şekilde işlevselliğini de arttırmış oluyoruz. Değerli hocam, aşağıda görmüş olduğunuz Padlet duvarımıza bu dersin sonunda Web 2.0 araçları ile ilgili düşüncelerinizi, görüşlerinizi, karşılaştığınız problemleri veya örnek çalışmalarınızı, uygulamalarınızı paylaşmanız bize büyük mutluluk verecektir. Umarım keyifle kullanacağınız ve öğretim süreçlerinizde çokça işinize yarayacak bir araç olarak Padlet'ten faydalanırsınız. İyi çalışmalar dilerim. Saygılar.